Dünyanın en büyük oyun fuarlarından biri olan Gamescom'daydım. Almanya'da Köln şehrinde düzenlenen Gamescom'a katıldım.
Yıllar sonra tekrar geldim.
Bir de standlar arasında gezerken şöyle bir şey gördüm. Böyle bir şey görünce ayrı bir gururlandım.
Vay, bu kadar ön planda olduğunu bilmiyordum ya. Gideyim de bir Türk oyunlarına bakayım.
Bu Gamescom macerama destek oldukları için Vodafone Freezone'a teşekkür ediyorum. Onların katkılarıyla bu Gamescom gezisi sizlere ulaşıyor. Hemen Türkiye standındaki oyunlara şöyle bir hızlıca baktım. Çok keyifli oyunlar vardı. Bunlara değineceğim. Ancak maalesef buradaki yerli geliştiricilerimiz garip bir durumda karşılaştılar. Ona da değineceğim. Fakat tüm Gamescom maceramda yaşadığım en enteresan şey, en ilginç şey Max Payne'le yani Sam Lake'le tanışmaktı. Biz onu Max Payne olarak tanıyoruz çünkü Max Payne birde Max Payne karakterine yüzünü veren kişi kendisi. Sam Lake aynı zamanda ünlü bir oyun yapımcısı. İlk Max Payne'i yaptı, Max Payne iki yaptı, Control yaptı, Alan Wake yaptı. Şimdi Alan Wake ikiyi geliştiriyor. Fakat bu tarz etkinliklerde böyle ünlü isimleri çok fazla görmezsiniz. Özellikle Almanya'da çok böyle göstermezler kendilerini. Sam Lake görmek ayrı bir şaşırttı beni. Şimdi Nvidia'nın davetlisi olarak Remedy'nin özel bir etkinliğine çağrıldım. Bu etkinlik Gamescom alanında düzenlenmiyordu. Gamescom'un dışında bir alanda gösteriliyordu. Eski bir sinema salonu tutmuşlar. Bu sinema salonu böyle küçük, kompakt, sıcak bir sinema salonu aslında. Dediler ki size burada Alan Wake ikiyi göstereceğiz. kırk dakika yakında bir oynanış videosu sunacağız. Dedim hay hay, Gamescom'un dışında olması biraz sinir bozucu çünkü yani fuardan çıkıp oraya elli dakika yürüyorsun falan, orada etkinliğe gidiyorsun, elli dakika dönüyorsun. Yani itiraf edeyim, söylene söylene gittim yani. Hay dedim etkinliğinize de. Çünkü abi böyle Gamescom'da daha önce gösterdikleri fragmanları derleyip yeni bir şeymiş gibi gösteriyorlar. Ben çok yaşadım bunu. Özel bir etkinliğimiz var, buyurun gelin diyor. Çağırıyor firma seni, gidiyorsun. üç yıl önce gösterdiği fragmanı gösteriyor. Öyle bakıyorsun mal gibi, bunun için mi çağırdın beni diye. Burada da öyle bir şey olmasından şüphelenmedim değil. Neyse etkinlik alanına girdim. İçerisi oldukça kalabalıktı. Görüntü çekmedim çünkü çok yani dip dibeydi insanlar. Milletin suratını çekmek istemedim. O yüzden böyle kendimi çektim artık ne kadar tahayyül edersiniz buradan. Sonra dedim ki şuradan bir su alayım bari. Kafayı bir çevirdim, bir de kimi göreyim? Sam Lake iki metre önümde birileriyle muhabbet ediyor. Öyle yanında iki kişi var. Onlarla havadan sudan konuşuyorlar yani. Ortam kalabalık, kimse Sam Lake'i çevirmemiş. Yani böyle bir adamın orada ünlü akını gibi sıkıştırılması lazım. Ama millet çekindi mi? Ne oldu? Ne bitti? Bilmiyorum artık yani ama rahattı adam yani. Ben tabii cesaretimi toplayamadım en başta yani. Herifi görünce bir şok oldum. Herif diyorum yani sevgimden diyorum yani. Böyle bir ulan dedim bu adam, ben dedim iki bin yılında bu adamın oyununu oynamak için yani Max Payne bir oynamak için kırk takla atmıştım ya. Sistemim çalışmıyordu, RAM'lerim yetmiyordu, habire oyundan atıyordu beni. elli kere başlamıştım Max Payne biri oynamaya. En sonunda ellinci kere de oyundan atınca RAM yetersizliğinden dolayı pes etmiştim. Ağlaya ağlaya bilgisayarın başından kalkmıştım. Birkaç ay sonra RAM'i yenileme şansına sahip olmuştum. O zaman Max Payne biri ağız tadıyla oynayabilmiştim ve dibim düşmüştü. Yani böyle çok özel bir yeri olan bir insandan bahsediyorum. Benim hayatımın oyunlarından birini yapmış bir adam var burada. Dedim Enis fotoğraf çektirmezsen çok büyük kaybedersin. Yanına gittim hemen böyle excuse me can I take a photo with you dedim böyle tüm İngilizcem yani o kadar kraliyet ailesi mensubu gibi konuşmaya çalıştım ki. Adam tabii dedi kardeşim dedi, ne demek dedi ya, nerede çekilelim dedi, nerede istersin dedi dedim. Sam abi dedim ya sen nerede istersen orada çekilelim. Hemen orada seçtik bir yer yani, çekildik fotoğrafı. O şahane pozunu verdi, o meşhur hani surat ifadesi takındığı pozu verdi ve fotoğrafı çektirdik. Şimdi yeni jenerasyon için çok bir anlam ifade etmiyor olabilir benim bu heyecanım ama yani şunu söyleyeyim, benim tanışmak istediğim oyun dünyası ünlüleri arasında top beşe girer Sam Lake.
Ve Almanya'da küçücük bir sinema salonunda Sam Lake'in oyun etkinliği için gelmiş olması muazzam bir şey. Normalde hakikaten yapımcılar gelmiyor çünkü. Alan Wake ile ilgili ne düşünüyorsun diye sorarsanız da güzel şeyler düşünüyorum. kırk dakika yakın bir oynanış videosu izlettiler bize. Kesintisiz bir oynanış videosuydu bu. Üstelik daha önce görmediğimiz bir kısmı gösterdiler. Alan Wake'li bir bölümleri gösterdiler. Şimdi bu Alan Wake ikide iki tane ana karakterimiz var. Bir tanesi Alan Wake, diğeri de Saga Anderson. Saga Anderson bir F B I ajanı ve bir F B I ajanı olarak da gerçek dünyada olayı çözmeye çalışıyor. Biraz daha polisiye bir havası var. Alan Wake kısmında ise biraz daha böyle gerçeküstü bir durum var. Çünkü Alan Wake Karanlık Dünya isimli bir yere hapsolmuş durumda. New York'un karanlık bir versiyonunu hayal edin. Bu yerde Alan Wake sıkışmış kalmış ve çıkmak için uğraşıyor. Alan Wake'le biraz daha böyle gerçeküstü şekilde takılırken Saga ile biraz daha gerçekçi şekilde oynayacağız. Şimdi Alan Wake kısımlarında karanlık olayı çok kritik durumda. Yani karanlıklara girmemek, karanlık kısımlarda ilerleyemek gibi mevzular var. Bu yüzden bir yerlerden ışık bulup bulduğumuz ışıklarla mekanları aydınlatıp ilerlememiz falan gerekebiliyor. Bir de Alan Wake'in yazar olduğunu hatırlarsınız. Yani kendisi bir kitap yazarı, yazdığı dünyaya sıkışıyor gibi bir durum da var zaten. Bu seferki oyunda şöyle bir sistem eklemişler. Senaryoları bazı noktalarda değiştirebiliyorsunuz. Mesela önünüzde bir metro görüyorsunuz. Metro tıkalı, yıkılmış, kırılmış, yani ilerleme şansınız yok. Orada bulduğunuz bir senaryo parçasıyla diyorsunuz ki işte metro aslında yıkılmamıştı, tarikat o metroyu kullanıyordu diye bir şey yazıyorsunuz. Bir anda metro şekil değiştiriyor ve tarikatın kullandığı bir yer haline geliyor. Ama sonuç olarak açılıyor yani. Artık ilerlenebilir durumda oluyor. Şimdi buradaki şeyler cool duran şeyler bu arada. Hiç yalan yok. Görünce böyle aa ne acayip falan diyorsun. Ama problem şu, bunlar biraz böyle sinematik deneyim gibi kalmışlar. Ne demek istiyorum? Yani burada bir seçim yapmıyorsunuz. Burada gerçekten bir şey çözmeye de çalışmıyorsunuz aslında. Seçebileceğiniz üç dört tane senaryo parçası var. Onu da belli yerlerde seçebiliyorsunuz. Bir tanesi doğru, diğerleri değil. Yanlış senaryo parçasını seçtiğinizde aslında önünüzdeki patika açılmıyor da size ekstra bir şey veriyor böyle. Ne bileyim, ekstra bilgi veriyor. Ekstra mühimmat alabileceğiniz bir yer çıkıyor belki. Ama yani bambaşka bir yola giremiyorsun abi. Bir tane senaryo parçası seni doğru yola sokuyor, diğerleri sokmuyor. Bu da doğal olarak düşünme dürtüsünü kenara atıyor, deney yanıla döndürüyor işi. Hadi bunu deneyeyim, olmadı mı bir de bunu deneyeyim, olmadı mı bir de bunu deneyeyim falan diyorsun. Ya da dedirtecek gibi hissettirdi diyeyim. Bir başka soru işareti olan kısım da aksiyon kısımları oldu. Şimdi aksiyon çok fazla yok oyunda. Yani kırk dakikalık gameplay'de Alan Wake toplasan beş altı kere falan aksiyona giriyor. Onun hepsinde de aynı aksiyona giriyor. Yani yavaş yavaş üzerine gelen bir düşman var. Sen önce o düşmana karşı ışık tutuyorsun. O ışıktan sonra düşman açılıyor, kendini gösteriyor. Sonra mermiyi sıkıyorsun düşmana, bu kadar. Tüm düşmanlarla aksiyon benzer tattaydı açıkçası. Umarım bu durum çıktığında böyle kalmaz. Yani kalacağını zannetmiyorum. Çünkü yani Remedy aksiyon işlerini iyi yapan bir firma aslında. Control'de yaptıkları işler çok çok başarılıydı. Burada böyle çok basit bir gameplay, çok basit bir aksiyon yapmazlar be.
Normalde şu yollar, şu karşı taraf var ya, karşı yürüme yolu. Orası adım atacak yer olmaz orada.
Alan Wake ikiyi bir kenara bırakıyorum. Bir başka oynadığım oyuna geçeceğim. Oynamayı beklemediğim bir oyundu bu da. Stalker iki. Şimdi Stalker gerçekten çok efsane bir F P S oyunu. Devam oyunun gelmesi çok heyecan vericiydi. Kimse beklemiyordu böyle bir devam oyununun geleceğini. Yani unutuldu gitti falan zannediyorduk. Bir anda ortaya çıktı ve heyecanlandık. Sonra malum tabii Ukrayna'daki durumlar, yapımcı firma oyunu bitiremedi, ertelemek zorunda kaldı ki çok doğal. Ve ben bir sürede Stalker ikiyi görmeyi hala daha beklemiyordum ama şöyle bir sürpriz oldu. Oyun vardı yani fuarda Gamescom'da. Ben de bir randevu aldım. Dedim ki oyununuzu oynayabilir miyim? Tabii Enis gel dediler. Oyuna Girdim randevuma abi, oturdum bilgisayarın başına ve şöyle bir şey gördüm. Oyun daha çok erken aşamada. Yani açıkçası Gamescom'a getirmeleri bile biraz bana sürpriz oldu. Niye bu kadar erken bir sürümü Gamescom'a getirmek istediler tam anlayamadım. Çünkü gerçekten bitmemiş veya bitmeye çok yakın bir iş olmadığı ortada. Ha, grafiksel olarak çok güzel gözüküyor. Görsel detaylar falan muazzam duruyor ama oyunun kontrolünü elinize aldığınızda, sağa sola etkileşime girmeye başladığınızda oyun biraz böyle çatlayıp patlamaya başlıyor. N P C hareketleri oturmamış da, konuştuğunuz karakterler tam anlamıyla tepki veremiyor size falan. Aksiyon hissinde bazı problemler var vesaire vesaire. Yani bunlar böyle oyunun bitmekten uzak olduğunu gösteren şeyler. Ama tüm bunlara rağmen abi oyunun genel verdiği hava Stalker biri çok anımsatıyor ve bu yüzden de çok sevdim oyunu. Yine düşmanlar kalabalık olduğunda üzerinize çullanabiliyorlar, sizi sıkıştırabiliyorlar, bir anda ölebiliyorsunuz. Her öldürdüğünüz kişinin üzerinden bir şeyler lootlamaya çalışıyorsunuz. Onun verdiği bir keyif oluyor. Evlere giriyorsun, araştırıyorsun. Sağa bakıyorsun, sola bakıyorsun, bir şeyler topluyorsun. Yani yirmi dakika oynadım Stalker ikiyi. Ama o yirmi dakikada direkt bana vermek istediği havayı verebildi. Yani zaten demo yönetirlerken bize şunu demişlerdi. Bu bir final sürüm değil, size sadece yapmak istediğimiz şeyin ne olduğunu göstermek için bu demo hazırladık dediler. Onu oynayınca da gerçekten bana geçti. Enfes bir ücretsiz oyun geliyor. Warframe biliyorsunuz çok meşhur bir free to play ücretsiz bir oyun. Kendisi milyonlarca insan tarafından oynanıyor ve çok da sevilen bir oyun. Yani bu ücretsiz oyunlar aleminde en böyle alkışlanan, en takdir gören oyunlardan bir tanesi Warframe. Ve şimdi de Warframe yapımcısından yepyeni bir oyun geliyor. Soulframe ilk kez gösterildi ve inanılmaz duruyor. Free to play olacağı söylendi, yani oynaması ücretsiz olacağı söylendi ve oynaması ücretsiz bir oyuna göre tıpkı Warframe'in zamanda yaptığı etkiyi yapacak gibi, yani bu oyun nasıl ücretsiz olur diye bakıyorsun şöyle bir ekrana. Oyunun estetiği, aksiyonu, keşif kısımları falan ciddi anlamda triple A dediğimiz, yani büyük bütçeli dediğimiz seviyede duruyor. God of War'dan aldıkları birkaç ilham var, yani balta fırlatma mekaniği alıp kılıç fırlatmayla birleştirmişler. Bunun dışında büyüler var, aksiyon hareketleri çeşitli duruyor. Animasyonlar oturaklı, grafikler şahane. Tuşa basma mini oyunlarıyla süslenmiş kısımlar var ya, masaldan çıkmış bir oyun havası veriyor. Tabi boss fight'lardan bahsetmezsek olmaz. Yani şurada gördüğünüz boss fight gibi boss fight'larda oldukça etkileyici sahnelere gebe. İzlerken bu arada oyunun videosunu free to play olduğunu falan bilmiyordum ve bayağı iyi duruyor diyordum oyun için. Sonradan yapan firmanın Warframe yapan firma olduğunu öğrendim ve ondan sonra oyunu ücretsiz mi diye baktım. Ücretsiz olduğunu öğrenince iyice bir şaşırdım yani. Tabii oyun free to play olduğu için biraz böyle sündürülen kısımları muhakkak olacaktır. Sonuçta uzun uzun oynanması planlanan bir yapım bu. Özellikle benim gibi hikaye seven oyuncuların çok böyle benimseyebildiği yapı olmuyor bunlar. Ama yine de ücretsiz bir oyun, bak bunun altını çizeyim. Öyle benzer muadilleri gibi düşünmemek lazım. Bu yüzden böyle bir tecrübe atlamak için ayrıca bir heyecan duyuyorum yani. Türkiye'de çok fazla oyuncunun da atlayabileceğini düşünüyorum. En azından bir şans vermek isteyeceklerdir. Uzun zamandır bu kalitede free to play bir oyun görmemiştim. Warframe yapanlar bu işi çözmüş gibiler yani. Belli ki güveniyorlar oyundan nasıl para kazanacaklarına ki bunu bedavaya sunabiliyorlar. Takip etmekte fayda var.
Oynayabilir miyim diye Lords of the Fallen sırasına girdim. Dedim ki dedim hani oynayacak mıyız dedim oyunu yani. yani onun için bekliyoruz dedim. Bomboştu çünkü sıra. Dedi ki presentation, yani sadece sunum var. Sunum da kırk beş dakika. Ben onun sunumları nasıl olduğunu da biliyorum yani. Daha önce gördüğümüz videoları döndürüp döndürüp gösterecekler. Yok dedim, eyvallah sağ ol. Adam diyor ki ama niye gidiyorsun diyor. Goodie'ler vereceğiz, tişörtler vereceğiz diyor. Lan dedim oğlum sen dedim benim kim olduğumu biliyor musun? Yo dedi. Haklısın dedim, nereden bileceğim?
Türkiye standına şok. Magazinsel bir başlık olabilir ama gerçekten çok enteresan bir durum yaşandı Türkiye standında. Ben de Dora vasıtasıyla öğrendim. Sonra detaylarını sordum, öğrendim ne olup ne bitti diye. Bazı çok fikir sahibi oldum mevzuyla ilgili. Şimdi olay şu: Gamescom'da iki tane alan var arkadaşlar. Bir tanesi insanların, oyuncuların gördüğü bir alan. Buraya bilet alan herkes girebiliyor. Gençler geliyor. Çok kalabalık oluyor bu alanlar. Bir tane de arka tarafta sadece işi olanların girdiği, basının girdiği, developerların girdiği, publisher'ların girdiği, yani oyun işleriyle uğraşan insanların girdiği bir alan var. Bu alan çok büyük olmaz, çok kalabalık olmaz ama daha iş odaklı bir alandır. Sen yatırım arıyorsundur, bir publisher arıyorsundur, bir başka çözüm ortağı arıyorsundur, bir şey arıyorsundur. Bu alanda bulunman sana büyük artı sağlayabilir. Şimdi bizim iki noktada da Türkiye standımız vardı. Hem böyle halka açık kısım vardı, hem özel kısım vardı. Burada ayrı ayrı standlarımız mevcuttu. Ben de ikisini gezdim, şahane oyunlar gördüm. Hepsini uzun uzun oynayamadım çünkü her saniye müsaitlik olmadı. Ama oynayabildiklerimin çok ciddi kısmını çok çok beğendim yani. Bak mesela Ember Bane çok keyifli duruyor. Çıkmasına çok az kalmış Metroidvania türünde bir iki D aksiyon oyunu. Avatar'dan aşina olacağınız gibi elementleri hükmediyorsunuz. Böyle dört farklı element var. Bu elementlerle yapacağınız hareketleri birbirleriyle kombinleyebiliyorsunuz. Yani güzel bir sistem kurmuşlar. Umarım istedikleri seviyeye ulaşabilirler. İstedikleri şekilde çıkış yapabilirler. Benim oynadığım kısım çok umut vaat ediyordu. Toy Shire oynadım. Çok çok beğendim yani. Konsepti inanılmaz eğlenceli. Bu da Toy Story'den ilham alınarak yapılmış bir aslında kule savunma oyunu. Siz bir çocuk olarak oyuncaklar arasındaki savaşı yönlendiriyorsunuz aslında. Başka oyuncaklar sizi istilaya geliyor. Siz kendi oyuncaklarınızı kullanarak doğru yerlere asker yerleştiriyorsunuz. Kule yerleştiriyorsunuz. Gelen dalga dalga düşmanları savunuyorsunuz. Çok tatlı bir konsepti vardı. Umarım onlar da istedikleri gibi bitirirler. Rust and Ruin vardı. O da böyle Inside Limbo havası veren indie'lerden bir tanesiydi. Görsel olarak çok güzeldi. Mekanlar, atmosferi çok keyifliydi. Yani bu gördüğüm oyunların çoğu böyle vay be ne güzel işler yapılıyor dedirtti bana. Şimdi buraya kadar her şey güzel. Fakat şöyle bir durum oldu. Ben standı gezdikten iki gün sonra mı ne oldu bu durum? Dora sayesinde gördüm ben de bu durumu. Stand kapandı diye bir paylaşım geldi Dora'dan. Şu an ekranda görüyorsunuz zaten. Ondan izin almadım ama zannetmiyorum sıkıntı olacağını. Bunun sebebi de şuymuş. Lisans alınması gerekiyormuş bu oyunların gösterilmesi için. Yaşla alakalı bir lisans alınması gerekiyormuş. Bu lisans alınmamış. Alınmadığı için de bu lisans denetlemesini yapan yetkililer standı görmüşler ve afişleri indirmişler. İşte videoları indirmişler. Bayağı bir standa şey çekmişler yani. Bariyer çekmişler neredeyse. Şimdi buradaki yapımcıların hiçbirisi çok büyük yapımcılar değil ya. Bunların hepsi yeni yeni iş yapmaya başlayan, yeni yeni oyun sektöründe yer almaya çalışan insanlar. Çok genç arkadaşlar da vardı aralarında. Büyük ihtimalle çok genç olmasa bile zor bütçeyi denk getirip gidenler de vardı. Yani herkes iki üç gün içerisinde bir şey elde etmeye çalışacaktı Gamescom içerisinden. Fakat böyle bir durumla karşılaşmaları büyük üzücü bir durum. Tabi burada asıl sorumlu olarak herkes fuarın organizasyon yapan kurumu sorumlu buldu. Çünkü onların burada bir yönlendirme yapması gerekiyordu. Sonuçta bunun insanlar her gün Gamescom'a katılmıyorlar ama fuar yapanlar her gün Gamescom'a katılıyor. Benim de anlamadığım şey şu oldu. Biz her sene Gamescom'a katılan bir ülkeyiz. İlk defa bu sene katılmadık. Buna rağmen nasıl böyle bir hata olabildi lan diye düşündüm ve etrafa sordum. Oradan da öğrendiğim şey şu ki biz bu sene ilk defa Türkiye standı olarak halka açık katılmışız. Normalde hep iş kısmında katılıyormuşuz. İş kısmında katıldığımızda bir yaş lisansı alınmasına gerek kalmıyor. Çünkü zaten oraya artı on sekizden büyük insanlar giriyor. Fakat halka açık kısımda her yaşta insan olduğu için bir lisans, yaş lisansı alınması gerekiyor. Yani senin oyunun hangi yaşa uygun onun lisansını alman lazım. Düzenleyen insanlar bunun alınması gerektiğini bilmediği için, benim tahminim o yönde yani bilmedikleri için o yüzden orada patlıyor. Neyse kısa bir süre sonra sorun çözülmüş, yani tamamen çözülmüş olmasa bile en azından standlar faaliyete geçmiş. Video döndüremeseler bile afiş asmışlar, oyunları oynattırabilmişler vesaire vesaire. Yani bir şekilde oraya gelen insanlar gene faaliyetlerine devam etmeyi başarmışlar. En azından bu durum hani zarardan dönersen dönersen kârdır dedirttiriyor.
Bak dükkanın başında duran, dükkanın başında duran yapımcı.
Merhabalar. Selamlar. Trailer'ın altyazısını koymayı unutmuşum. Onu koyuyorum şu an.
Ha diyeceksin ki abi senin oyun neden burada yok? Çünkü ben onu Gezici taşıyorum, anladın mı? <laughs> Benim oyun yetişmedi buraya.
Bunun dışında gördüğüm, çok fazla baktığım ettiğim oyunlar oldu ama açık söyleyeyim Gamescom eskisi kadar çok büyük firmalara ev sahipliği yapmıyordu bu sene. Xbox en büyük firmalardan bir tanesi oradaydı, katılım gösterdi, okey. Ancak Electronic Arts yoktu ki Electronic Arts genelde Gamescom'ları kaçırmaz, bu sene gelmedi yani FIFA falan getirmemişler. Ubisoft vardı ama yok gibiydi, oyunlarını getirmemişler. Activision'da varla yok arası gibi bir şeydi yani. Hani vardı ama öylesine eften püften vardı yani. O yüzden de gerçek anlamda merak ettiğim oyunların birçoğunu orada görmedim bile yani. Deneme şansım bile olmadı. Enteresan olan şeylerden bir tanesi şu, uzak doğu firmaları çok aktif ve ağırlıkta vardı Gamescom'da. Mesela en büyük sıra Black Myth Wukong'un önündeydi. İnanılmaz sıra vardı. Daha ilk dakikadan bile deli gibi kuyruğa girmişti. Saatlerce kuyruk yapmışlardı. Baktım kuyruğu abi net iki saati var yani. iki saatten aşağı bitecek gibi değil kuyruk ve daha bu dediğim gibi sakin olan günde gittim ben yani.
Ya bu sıra ne ya? Ama bu sırayı kim bekleyecek abi ya?
Hemen araya kaynak yaptım. Dedim ki ben basınım, hani basını öncelikle oynatıyor musunuz? Öyle bir şeyiniz var mı diye. Şimdi böyle yaptım diye kızmayın arkadaşlar. Bazı firmalar öyle yapabiliyor çünkü. Hani basın geldiği zaman onlara özel bir koridor açabiliyorlar. Buyurun buradan oynayın falan diye. Ama Black Myth Wukong'dakiler öyle bir şey yapmamış. Sıraya girmeniz lazım dediler. Ben bu sıraya girersem bugün bitmez dedim. O yüzden Black Myth Wukong'u oynayamadım ama videolarını seyrettim. Baktım ettim bol bol. Yani daha önce konuştuklarımız gibi abi hala gazlı duruyor yani oyun. Aksiyon nefis duruyor, atmosfer nefis duruyor, grafikler güzel duruyor. Yani umarım patlayacak bir oyun olmaz yani. Şu ana kadar gördüğüm her şey umut vermeye devam ediyor. Dedikodular vardı aslında, böyle bir oyun yok, yalan söylüyorlar, yapılmadı edilmedi falan diye ama gördüğüm kadarıyla oynanıyor yani şu anda, demek ki yapılmış. Bunun dışında fuar süresince gördüğüm denediğim oyunlar arasından bahsetmeye gerek duyduğum bir oyun var. O da Warhammer. Warhammer kırk K Space Marine iki benim beklediğim bir oyun. Daha önce videolarımda çokça söylemiştim ben bu oyunu bekliyorum diye. İnanılmaz bir aksiyon vaat ediyor gibi duruyor. Ve hakikaten de bu son gördüğüm videosuyla beraber gazım iyice arttı yani. Acayip kalabalık bir savaş atmosferi veriyor. Düşmanlar üzerine akın akın geliyor. Güzel grafikler eşliğinde o düşmanları hem biçiyorsun hem vuruyorsun hem kesiyorsun. Yani saf bir third person shooter oynamayalı çok uzun zaman olmuş gibi hissediyorum açıkçası. Hikayeyle akıp gidecek böyle karakter build etmekle uğraşmadığım bir oyundan bahsediyorum. O yüzden Warhammer kırk K'nın böyle kaliteli bir şekilde kendini göstermesi çok çok umut verdi. Çıktığında da bayıla bayıla oynarız diye umut ediyorum. Hellboy'dan biraz beklentim vardı ama Hellboy pek fazla içimi açmadı açıkçası. Eyvallah, çizgi roman tarzı çok güzel. Gerçekten çizgi romana çok sadık kalınarak bir görsel tarz oluşturulmuş. Buna bayıldım, okey. Fakat oynanış anlamında biraz kendini tekrar edecek bir yapıya bürünmüş gibi hissettiriyor. Umarım gördüklerimden fazlası da vardır. Oyun çıktığında bunları görmüş etmiş oluruz. Türkçe altyazı mevzusu. Gamescom'dayken bu arada Lockpick'ten Ali ile de karşılaştık. Ali benim yakından tanıdığım bir insan. Lockpick firmasının başındaki isimlerden bir tanesi. Lockpick'te yerelleştirme hizmeti dendiğinde Türkiye'de akla gelen birkaç firmadan bir tanesi. Disco Elysium'u yerelleştirmişlerdi. Oradan çok net hatırlayacaksınızdır. Oldukça profesyonel bir yerelleştirme ekibi. Ve Ali'yi tanıdığım için biliyorum ki çok fazla firmalarla görüşüyorlar, uğraşıyorlar, onları ikna etmeye çalışıyorlar Türkçe altyazı çıkartma konusunda. Onun da Gamescom'da bulunma sebebi bu arada diğer firmalarla toplantı yapmakta. Yani Türkçe altyazı düşünür müsünüz gibisinden bir onların dikkatini bu tarafa çekmeye çalışıyordu. Ben de kendisini görmüşken bir yarım saat bir saat tekrar sohbet ettim orada. Hem görüşmelerin nasıl gittiğini sordum hem de genel bir merakım vardı. Şimdi Starfield'le alakalı biliyorsunuz ki Türkiye'de çok aktif bir oyuncu grubu var şu anda. Hem oyunu bekliyorlar hem de oyunu Türkçe altyazıya kavuşmasını bekliyorlar. Bununla alakalı işte kampanyalar düzenleniyor. İnternette oldukça sesli bir şekilde konuşuluyor. Bir yandan da bununla alakalı olumsuz düşünenler de var yani. Starfield'ın asla Türkçe olmayacağını düşünenler var. Yerelleştirme olayının çok pahalı olduğunu, Starfield için bu paranın harcanmayacağını düşünenler var. Şimdi orada birkaç konuya açıklık getireyim. Hem kendi bildiğim kadarıyla hem de öğrendiğim kadarıyla bunları söyleyeceğim. Birincisi, altyazı ekleme olayı sanıldığı kadar pahalı bir aktivite değil. Bağımsız yapımcılar için pahalı bir şey, onu söyleyeyim. Çünkü yani bağımsız bir yapımcı zaten finansal kaynağı yok Yani neyle para verecek değil mi? Ama bir firma için bahsedilen paralar çok büyük paralar değil. Yani Starfield'ın Türkçe olması için öyle yüz bin dolar harcamasına falan gerek yok. Biliyorum kalabalık bir oyun, çok fazla metin barındırıyor ama yine de o kadar bütçeye ihtiyaç duymuyor Starfield Türkçe olmak için. O yüzden burada söz konusu durum tam anlamıyla para değil. Burada aslında mevzu Starfield'ın dikkatinin Türkiye'ye çekilmesi. Yani orada şeyi düşünmüyorlar, hani Bethesda az buçuk paramız kaldı, bunu Türkçe'ye mi harcasak başka bir şeye mi harcasak diye düşünmüyor. Peki nasıl dikkatini çekeriz değil mi? Mevzu bu. Şimdi bu sosyal medya kampanyaları güzel, işte bunu sesli konuşmak güzel. Bunlar gerçekten çok pozitif şeyler. Bunlarda hiç sıkıntı yok. Ama asıl şey benim şahsi düşüncem bu. Oyunu satması. Yani oyun satarsa dikkat çekici hale geliyor. Yani iki kere iki dört arkadaşlar. Firma para kazandığı yere yatırım yapıyor. Ben de isterim önce yatırım yapsın sonra para kazansın. Ama firma otomatik olarak kazandığı yerden kazancını arttırmaya çalışıyor. Benim sadece merak ettiğim şey şuydu. Çok mu satması lazım oyunu? Yani Starfield'ın dikkatinin Türkiye pazarına çevrilmesi için oyunun yüz bin mi satması lazım? iki yüz bin mi satması lazım? Ali'ye de bunu sordum yani. Starfield özelinde sormadım bu arada. Genel olarak sordum. Yani firmanın Türkçe oyun yapması için satışların çok mu artması lazım dedim. Ali de dedi ki umutsuz olma, sanıldığı kadar çok artmasına gerek yok dedi. Hani bak bin fazla satsa bile bir oyun dedi, o firmanın dikkati ekstra bir çekilir Türkiye'ye dedi. Bunu söylemesi mutlu etti. Çünkü bu kez anlıyorum ki umut var. O yüzden Starfield'la alakalı da umudum devam ediyor. Oyun Game Pass'te var biliyorum. Game Pass Türkiye'de çok kullanılan bir şey. Belki Game Pass'ten milyonlarca insan bir anda Starfield'e girecek Türkiye'de. Ne olursa olsun bunların hepsi ileride bizim için Türkçe altyazı olarak geri dönebilir bakalım. Onu da oyun çıktıktan sonra tekrar konuşuruz. Sadece Ali'nin böyle pozitif konuşuyor olması hoşuma gitti yani. Birincisi o kadar pahalı bir operasyon değil. İkincisi de çok yüksek oyun satışlarına ihtiyaç yok firmaların Türkçe yapması için demesi beni oldukça motive eden bir durum oldu. Bir sonraki videoda da yani Perşembe günü de çok beklenen bir oyunun incelemesiyle karşınızda olacağım. Acaba hangi oyun? Tekrardan Vodafone Freezone'a teşekkür ediyorum. Onların destekleri sayesinde bu gezi sizin karşınıza geldi.